Herkese selamlar. Uzun zamandır YouTube videosu çekmiyordum. Bundan sonra YouTube videosu hazırlamaya başladım. Biliyorsunuz çok emek istiyor ve zaman istiyor. İş yoğunluğundan dolayı bunu aksatıyordum. Fakat Instagram tarafında çok aktif bir şekilde içerik üretiyorum. Oradan da takip ederseniz güncel içeriklerime ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere YouTube'da en büyük bela olan içerik üretimi. Az önce de bahsettiğim konudaki gibi çok fazla zaman alıyor. İçeriği bul, içeriği çek, daha sonrasında bunun kapağını hazırla, başlığını hazırla gibi birçok proses var ve bunların hepsi çok zaman alıyor. Bugün size 5 tane yapay zeka önereceğim ve bunların hepsinden zaman kazanacaksınız. Videoyu atlamadan güzel bir şekilde izleyin. Önerdiğim yapay zekaların avantajları, dezavantajları gibi birçok konuya değineceğim ve detaylardan bahsedeceğim. Gelin hep birlikte başlayalım. Birinci yapay zekamız GlaspAI. Bu yapay zeka ile YouTube'da izlediğiniz bir videonun özetini çok detaylı bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Diyelim ki bir konu araştırıyorsunuz, bir ürün inceleyeceksiniz veya herhangi bir bilgi edinmek istiyorsunuz. YouTube'daki videoları uzun uzadıya izlemeye gerek yok. Bu yapay zekayı Chrome tarayıcınıza eklenti olarak kuruyorsunuz. Daha sonrasında YouTube videosunu açtığınızda gördüğünüz gibi buradaki tuşa bastıktan sonra YouTube videosunun özetini çıkartıyor. Ya bunu şu şekilde kullanmanızı istemem. Bizzat gidip videoyu alıp özetini çıkartıp direkt olarak YouTube videosu çekerseniz bundan verim alamazsınız ve içeriği de çalmış olursunuz. Ben bunu ne şekilde kullanıyorum? Diyelim ki bir ürün inceleyeceğim ve bir sürü sayfa gezmem gerekiyor. Güzel YouTube videosu bulduktan sonra buna özetini çıkartıyorum ve 10 dakikalık bir videoyu aslında 1-2 dakikalık okuma şeklinde tüm bilgileri alabiliyorum. Gerçekten çok fazla kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı öneririm. Yapay zeka ücretsiz olarak size sınırsız video özeti çıkartma sunuyor ve basic temel not alma özelliklerini kullanabiliyorsunuz ve farklı birçok dilde özetleme yapabiliyor. Ayrıca çıkardığınız özeti dışarıya aktarabiliyorsunuz. Bunun dezavantajlarına gelecek olursak sadece Chrome tarayıcısında çalışıyor. Benim gözlemlediğim çok fazla uzun olan videolarda bazen yanlış özetleme yapabiliyor veya eksik özetleme diyeyim daha doğrusu. Eğer uzun videoları kısa sürede anlamak ve not almak istiyorsanız muhakkak bu yapay zekayı kullanmanız gerekiyor. İkinci yapay zekamız içlerinden size en fazla zaman kazandıracak olan Firecut isimli yapay zekanın Premiere Pro'ya olan plugin'i. Fiyat olarak da içlerinde en pahalısı olabilir. Söyleyeyim öncesinde 24 dolar aylık bir ödemesi var. Fakat ilk yüklediğinizde size 7 günlük bir deneme sunuyor. Bunu deneyip yapay zekadan verim alırsanız kazandığınız zaman karşısında 24 dolar aslında hiçbir şey. Çünkü bu yapay zeka videonuzun içerisindeki I, E veya boş geçen zamanı yapay zeka ile analiz edip çok hızlı bir şekilde cut yapıyor. Yani clean cut'ınızı yaklaşık 1 saat süren bir clean cut'ı 1 dakika, 2 dakikaya indirmiş durumdasınız. Yani 10 kat bir Hızlanma sağlıyor. Gerçekten faydalı, kullanabilirsiniz. Aynı zamanda müziği dinleyip ona uygun bir şekilde cut da yapıyor. Ve içerisinde bulunan hızlı geçişler ve efektleri otomatik olarak da videonuza atabiliyor. Ben fakat bunu kullanmıyorum. Sadece hızlı clean cut seçeneğini kullanıyorum. Denemenizi öneririm. Üçüncü yapay zekamız InvideoAI. Biliyorsunuz yapay zeka ile otomasyon oluşturup para kazanan çok fazla insan var. Özellikle bunu yurt dışında yapanlar çok fazla para kazanıyor. Bu da o sistemi yapanların kullandığı bir yapay zeka aracı. Ben denedim. Stok görüntüleri birleştirip sizin konunuza uygun bir şekilde video hazırlıyor. Burada görüntüleri stok sitelerinden çekiyor. Birçoğunda watermark oluyor tabii ki. Fakat bu siteye kendi işlediğiniz konuyu tek tek anlatıp çok kısa bir sürede video oluşturmasını isteyebilirsiniz. Ben kullandım. Bazen çok saçma görüntüler koyabiliyor ama genelde tutarlı olarak çalışıyor diyebilirim. Ücretsiz versiyonunda watermarksız bir görüntü size vermiyor. Sayfanın sağ altına, sol üstüne bir watermark yerleştiriyor. İşlediğiniz bu videoyu dışarıya aktarmanıza ücretsiz olarak izin veriyor. Bana göre bu yapay zekanın en büyük dezavantajı ücretsiz kısmında filigransız dışarıya görüntü vermiyor olması. Fiyatını da size söyleyeyim. Yaklaşık aylık 15 dolar verip bu yapay zekaya sahip olabiliyorsunuz. Ücretsiz versiyonunu kullandıktan sonra işinize yarar mı yaramaz mı karar verip bu ücretlendirmeyi ödeyebilirsiniz. Gelelim benim en sevdiğim yapay zekaya. Dördüncü yapay zekamız HeyGen. Instagram sayfamda bununla ilgili bir video çekmiştim. Bayağı oldu, hatta 8-9 ay olacak. Şimdi onu bir izleyelim.
Bu yapay zeka sayesinde dünyanın her köşesinde para kazanma şansınız var. Ben bu videoyu Türkçe'ye çekiyorum ve diyelim ki başka bir dilde akıcı konuşamıyorum. The most remarkable thing is that it does this very realistically and syncs my mouth movements perfectly. Esta IA puede traducir y doblar mis videos en turco a los idiomas más populares. Puoi creare contenuti in ogni lingua nel mondo, il resto è lasciato alla tua immaginazione.
Şimdi gösterdiğim siteye girip bir hesap oluşturuyorsun. Ana sayfaya geldiğinde sol tarafta bulunan Video Translate bölümüne tıklıyorsun. Sonra elindeki videoyu oraya sürükleyip bırakıyorsun. Hemen altında videoyu çevirmek istediğin dili seçiyorsun ve videoyu çevir butonuna basıyorsun. Yeni videon hazır. Başlangıçta bir ücretsiz kredi hakkın var. Ama ondan sonra ücretli oluyor. Eğer buradan ciddi bir iş yapmak ve para kazanmak istiyorsan bence ücret ödemek oldukça mantıklı. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.
HeyGen aslında birçok işi yapabiliyor. Fakat benim gözümde en iyi yaptığı iş sizin verdiğiniz videoyu başka bir dile dudak senkronizasyonunuza kadar yapıp size geri vermesi ve bunu ücretsiz olarak 3 tane yapabiliyorsunuz. Bence çok faydalı. Ayrıca bu yapay zekanın içerisinde kendinize bir dijital avatar oluşturabilir ve bu dijital avatara metin verip seslendirmesini kendi içerisinde yapıp direkt bir çıktı olarak alabilirsiniz. Hiç boşuna aramayın, gerçekten bu işi yapan en iyi yapay zeka bu. Sizin bildiğiniz bundan daha iyi yapabilen bir yapay zeka varsa yoruma yazın.
Ben de bir araştırayım. Ücretsiz versiyonunda çıktı aldığınızda bunu 720p olarak alabiliyorsunuz. Ve toplamda 3 dakikalık bir çıktı verebiliyor. Kendi içerisinde ücretsiz olarak kullanabileceğiniz 500'den fazla da avatarı var. Satın alma maliyeti ise aylık 24 dolar. Biliyorum birazcık pahalı fakat içerik üretiyorsanız eğer gerçekten 24 dolara değecek bir kalitede size içerik veriyor. Ücretli versiyonunda 1080p çözünürlüğünde çıktı alabiliyorsunuz ve en fazla 5 dakikalık görüntüler oluşturabiliyorsunuz. Ve gelelim sonuncu yapay zekamıza. Benim kendi işlerimde oldukça fazla kullandığım bir yapay zeka bu ve ücretsiz olarak gerçekten çok fazla cömert davranmışlar. Ücretsiz versiyonunu bile kullanıp harika işler yapabilirsiniz. Fakat ben fiyatını da çok uygun tuttukları için ücretli olan versiyonunu kullanıyorum. Ücretsiz olan versiyonu da sizin için yeterli olabilir diye düşünüyorum. Eleven Labs. Bu kadar konuştum konuştum ama yapay zekanın ismini söylemeden bütün avantajlarını saydım. Gerçekten çok fazla seviyorum ve çok fazla kullanıyorum. Bu yapay zeka aracı verdiğiniz metni çok gerçekçi bir şekilde seslendirebiliyor ve kütüphanesi oldukça fazla geniş. Birçok fazla karakteri burada bulabilirsiniz. Benim en çok kullandığım ses tonu şu.
Bu ses var ya, reklam, haber ve SosyalMedya içeriklerinde Eleven Labs'in
Dilerseniz bu yapay zekaya kendi sesinizi de klonlatabilirsiniz ve kendi sesinizde yazdığınız metni okumasını sağlayabilirsiniz. Desteklediği diller arasında Türkçe de var. Hatta birçok fazla dili destekliyor. Ücretsiz olan kısımda aylık 10.000 kelime sınırı var ve temel ses modellerini kullanabiliyorsunuz ve standart kalitede ses çıkışı veriyor. Ben eminim standart kalitede ses çıkışı sizin için yeterli olacaktır. Bu yapay zekanın ise aylık 5 dolar gibi bir ödemesi var. Bence gerçekten cüzi bir miktar verilebilir. Özellikle de iş yapıyorsanız bu siteden alacağınız verim ve kalite çok iyi. Şimdi gelelim tüm videonun bir özetini yapmaya. İlk önce birinci yapay zekamızla araştıracağımız konuyu çok hızlı ve verimli bir şekilde araştırdık. İkinci yapay zekamız ise kurgulama kısmında. Kurgulama kısmında neredeyse 10 kat bir hız kazandık. Tabii bunların bazıları maliyetli oluyor fakat zaman her şeyden daha değerli benim gözümde. Üçüncü yapay zekamızda diyelim ki kamera önüne çıkmak istemiyoruz. Bunun için alternatif bir yol sundum size. Kendi dijital avatarınızı oluşturabilirsiniz ve buradan hiç kamera karşısına geçmeden videolarınızı düzenleyebilirsiniz. Dördüncü yapay zekamızla ise oluşturduğunuz konuyu çok kısa bir şekilde insert görüntüleri alabileceğiniz bir program veya yapay zeka ile oluşturabileceğiniz bir program. En son ve en önemlisi seslendirme gerekeceği için 5.
Yapay zekamız da seslendirme ile alakalı oldu. Benim gözümde bu yapay zeka araçları içerik üretiminizi gerçekten çok fazla kolaylaştırıyor. Hepsini bir girip denemenizi öneririm. Tabi ancak tamamen yapay zekaya bağlı kalmadan kendiniz de muhakkak kamera önüne geçip bir konuşma yapmaya çalışın. Bu pratikle olabilecek bir şey. 1-2 ay sonunda gerçekten iyi bir konuşma yapabileceğinize eminim. Son olarak videoda vereceğim ipuçları, size önerdiğim tüm yapay zekaların ilk önce ücretsiz olan versiyonlarını deneyin. Bir avantajlarını görün. Belki beğenmeyebilirsiniz. Boşu boşuna para harcamayın. Birçoğunda zaten ücretsiz deneme sürümleri var. Eğer yapay zekalara para harcayacaksanız yıllık planlara bakmanızı öneririm. İlk başta biraz maliyetli oluyor ama aylık bazda ufak bir indirim kazanabiliyorsunuz. Eğer bu video işinize yaradıysa aşağıdan bir like butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Yapay zeka ve teknoloji ile alakalı Instagram sayfamda çok fazla içerik paylaşıyorum. Aktif olarak beni oradan takip ederseniz bu güncel bilgilere oradan da ulaşabilirsiniz. Ve son olarak böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.